Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi böyle karşılamak istemezdim. Ama her tarafı düzelteyim diye başıma gelenleri sormayın. Şimdi ben bu ışıkları nasıl düzelteceğimi hiç bilmiyorum. Umarım düzeltirim. Bana yardım edecek olan da yok. Ama neyse, kendim halledeceğim artık. Bakalım şuralarından bir bakalım neler yapabiliriz. Ay ay, her tarafım dağıldı. Nasıl yapacağım? Bari şöyle kafamdan şöyle çıkartayım ben bunları. Aman, bugün hiçbir şey yapasım gelmedi arkadaşlar. O yüzden ben bu ışıkları sonra düzelteceğim. Şimdilik şuralarda dursunlar bakalım. Bugün ben pastaneye gittim. Birazcık pasta yedim ve geldim. Arkadaşlarım da yoktu. Kendim tek başıma vakit geçirmek istedim. Ve çok eğlendim. Bu ışıkları ben ne yapacağım ya? Acaba satsam mı? Bunları ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Uğraşmak istemiyorum gerçekten. Biraz sıkıldım çünkü. Bunları bir kenara atıp size yeni aldığım çok güzel bir süsü göstereceğim. Beraber ona bakalım. Evet arkadaşlar, gelin gelin, burada çok güzel bir uzaylı süs aldım. Sizler de bakın. Her renk yanıyor. Sizlerle renkleri öğrenmiştik. İşte oradaki renklerden burada da var. Hem renkleri öğreniyoruz hem de bu güzel hediyeyi izliyoruz. Evet arkadaşlar, gelin hep birlikte renkleri sayalım. Şu an yeşil oldu. Şimdi de yeşil. Yeşilden sonra da mavi oluyor. Sonra mor. Sonra tekrar yeşil. İşte böyle. Ben renkleri çok seviyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bugün çok sıkılmıştım ama bana arkadaşlık ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güle güle.